Merhaba, hoş geldiniz TV8, MV8 ve Unlucky No Money bağımlıları. Öncelikle sesim birazcık değişik gelebilir size çünkü ses ameliyatı oldum. Sahneye çıkacağım. Bana desteklerinizi bekliyorum. Şimdi geldik Survivor yorumlarınıza, yorumlamaya. Ben şunu öncelikle belirtmek istiyorum. Bence Survivor takipçileriyle MasterChef takipçileri biraz farklı. Niye derseniz bunu etiketlerden anlıyorum. Genelde insanlar ne yazıyor diye bakıyorum. Nasıl tepki verdiklerinize bakıyorum. Bir tık bana kızmayın. MasterChef takipçileri sanki İstanbul Üniversitesi mezunu da <laughs> Survivor takipçileri Sivas Üniversitesi mezunu gibi geliyor, bilmiyorum. Ama bunu yorumlarda buluşalım. Bunu kötü niyetle söylemiyorum. Bakış açısı olarak söylüyorum. Şimdi geldik Survivor'da neler oluyor. Survivor'da buradan Acun Ilıcalı'ya sesleniyorum. Survivor'da bu takımları karıştırman lazım. Başka çaresi yok. Çünkü kırmızı takımın 3, şu an bu videoyu izledikten sonra 3 dokunulmazlık oynadılar. 3 dokunulmazlığı da kazanamadı. Dördüncüsünü belki kazanacak. O da neden biliyor musun? Şansa kazanacaklar arkadaşlar. Bu kesinlikle kırmızı takımın ve mavi takımın değişmesi gerekiyor. Turabi kırmızı takımdan rahatsız. Nagihan rahatsız. Merve yapıp yapamadığı meçhul. Ne oluyor ondan sonra? Kırmızı açsın. No, onlar da aç tabii ki ama birazcık yine yiyorlar. Hepsi birbirine giriyor. Kırmızı takım iflah olmaz. Hemen anlatıyorum konseyde olanlar. Asıl en bombası konsey. Özgür ve Turabi takımı Aleyna ve Pınar Saka birbirine girdi. Birbirine girdi. Önce Özgür'den bahsetmek istiyorum. Özgür orada en iyi atış yapanlardan biri. Yani puan kazananlardan biri. Turabi ve arkadaşları da yani çulsuz takımı, çapsız takımı diyor Nagihan. Yani o tayfaya ben böyle bir şey asla söylemem. Turabi ve arkadaşları da Ersin yazılmasın diye Özgür'ü yazdılar. O gün, dün işte 2 gün önceki dokunulmazlık oyununda. Kim kaptan oldu? Özgür. Nasıl kaptan olur? Performanstan. Sen açsın, susuzsun, sana puan getiren bir insanı yazar mısın? Yazdılar ama ne oldu? Özgür kaptan olduğu için, kendi adını da veremeyeceği için bu sefer planlar hop suya düştü ve Bozok eleme adayı oldu. Bu hafta erkeklerin eleme adayı var. Sercan, Bozok, bir isim daha eleme adayı ama o da bana kalsın. Bir tane daha belli olacak. O da size kalsın. Yorumlarda buluşalım. Şimdi devam ediyorum. Asıl ben başka bir şey değinmek istiyorum.
Aleyna ve Pınar Saka kavgasını. Şimdi arkadaşlar, insanlar kavga edebilir ama kavganın bir sınırı yok mu? Yani şimdi Aleyna kendini Tweety'ye benzetiyormuş. Pınar Saka diyor ki sen Tweety'ye değil Sünger Bob'a benziyorsun. Ne oluyoruz? Nereye geldik biz anlamıyorum. Aleyna da bu sefer diyor ki benim boyum uzun diye beni kıskanıyorsun. Ya kardeşim böyle bir kriter olabilir mi? Bizim verdiğimiz kadın hakları mücadelesi nerede kaldı? Nerede bu insanları obje haline getirdiğiniz, obje haline getiriyorsunuz da böyle söylüyorsunuz? Lütfen artık böyle bir kavga olabilir mi? İşte sen bana diyor ki üniversitende bana hava atıyorsun falan. Ya arkadaşlar Survivor tabii ki açlık başınıza vurdu da ben sormak istiyorum buradan seyircilerimize. İnsana böyle söyler misin? Benden uzun olduğun için beni kıskanıyorsun. Bu mantıklı mı? Sanatçı olduğum için beni kıskanıyorsun. Yok artık YouTube kanalımız olduğu için mi bizi kıskanıyorsunuz da abone olmuyorsunuz? Lütfen abone olmayı unutmayın bu arada. Bakalım neler o. Turabi biliyorsunuz. Turabi, Nagihan bunlar Survivor'ın ana karakterleri. Olmazsa olmazlar. Şimdi Turabi eleme konseyinde Acun Ilıcalı'nın adını yazdı. <laughs> Çünkü Acun Ilıcalı onu biraz fazla bir şekilde eleştirdi. Yani azarladık ifadesini kullanmak istemiyorum. Fazla eleştirdi. Gereksiz bir çıkış yaptı. Orada herkes ama Turabi de hiç durmuyor ki anacığım. Acun Ilıcalı da dönmüş diyor ki buranın patronu benim. Ya kim itiraz etti sana? Kim diyebilir sana TV8'in patronu değilsin, Survivor'ın patronu değilsin diye. Ben de buradan Acun Ilıcalı'ya sesleniyorum. Buranın patronu biziz. Burada biz konuşuruz. Duydun mu? Aynı zamanda yakında halı sahayı hazırla geliyoruz. Biz çalışmalara başladık. Acun Ilıcalı ekibi, andaki No Money ekibi halı sahada kapışacak. Bakalım kim kazanacak. Buradan da bunu eklemek istiyorum. Şimdi Acun Ilıcalı dedi ki daha iyi haberler vereceğim size tabii bir bölümde. Ben Acun Ilıcalı'nın iyi haber verebileceğini düşünmüyorum. Ta ki bu haberi duyana kadar. Kazananı, böyle performansı iyi olanı Rio Karnavalı'na getiriyor. Güzel ama çok yakın zaten ona. <laughs> Hani hemen gidebilirsin yani çok da abartacak bir şey yok. Aa bir dakika, ben ne dedim? Geçen hafta ne dedim? Takımlar karışsın demedim mi? İki isim yer değiştirdi. İki isim de diğer takıma geldi. Yunus Emre kırmızı takıma geçti. Mavi takıma Berna geldi. Aysu mavi takıma geldi. Kırmızı takıma Yağmur geldi. Bu değişiklikler de bir fayda etmedi. Demek ki doğru eşleşme yapılamıyor. Güçsüz oldukları için değil. Bozok da güçlü, Özgür de güçlü ama doğru eşleşme yapılamadığı için bu kırmızı takım daha çok kayıp yaşar. Yunus Emre gerçekten inanılmaz bir karakter. Bozo diyor ki, Prison Break Bozo biliyorsunuz her yeri dövme olan Bozo diyor ki ben zaten dövmelerini yakından incelemek istiyordum abi. Ne? <laughs> O yüzden kırmızı takıma gelmesi. Ama bu Yunus Emre gerçekten geçen de söylediğimiz gibi Yunus Emre burada kendi bir karakter yaratacak ve Survivor All Star'a adım adım eğer elenmezse damga vuracak ve eğer performansla da devam edeceği için ben Yunus Emre'nin kolay kolay eleneceğini de düşünmüyorum. En az bir 2 ayı var. Çok rahat bir şekilde Yunus Emre'nin. Yaman karakterine de değinmek istiyorum. Yaman'ın ufaktan birazcık sevinçlerine bakıyorum ve gidik olduğunu düşünüyorum. Hafif bir kafasında gidiklik var Yaman'ın. Umarım o gidikliğini de telafi ettireceğiz. Geldiği zaman burada programa konuk olacak ve onu yalan makinesine oturtturacağız. Bakalım gerçekten gidik mi değil mi de Yaman'ı da test ettireceğiz. Ama Yaman ağladığı için ve ona çok yüklenildiği için birazcık tepkimi çekiyor. Takip ediyorum. Eğer yanlış anladıysam bunu dile getiririm ama pek yanlış anlaşılmış gibi hissetmiyorum. Merve 2-3 gündür kazanamıyordu. Bir kazandı. Yine o cringe sevincini yaptı. İsrafil'in suru üflermiş gibi Allah aşkına. Ne olur şu sevincini yapma. Gel senle başka bir sevinç çalışalım. Nagihan sen de biraz sinirlerine hakim ol. Gizem'le kavga etme, takımla kavga etme. Kazanacaksınız. Biraz izin ver. Sahalara geri dön. Takip ediyorum. Acun Ilıcalı'nın da yakın zamanda takımları karıştıracağına inanıyorum. Beklemede kalın. Haftaya görüşürüz.